Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Beklenen kap geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Transfer resmen açıklandı. Kazım Olagbey Trabzonspor takımımızda, maliyetini şimdi konuşacağız, değerlendireceğiz. Beklediğimiz maliyetti. Artı Trabzonspor takımımızda Almeida konusunda çok önemli detaylarımız var. Orta sahada her an bir sürprizle karşılaşabiliriz. Gene burada detaylar vereceğim ve videomuzu tamamlayacağız. Sonuna kadar izlemenizi istiyoruz. Dolu dolu bir video. Takip edelim. Hedef 100.000. Bir kez daha hatırlatıyorum. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse tadından yenmez. Şimdi kapı konuşup bir değerlendirelim. Sonra diğer konularımıza geçeceğiz. Orta saha konusunda da final yapmak üzereyiz. Sıkı pazarlıklar devam ediyor. Birçok isim var gündemde. Şu an 5 tane orta saha adayımız var. Buradaki son durum neler? Gene bu öğle arasında da bunu konuşacağız. Aslında 16.40'da bir Onuachu açıklaması gelecek. Artı basın toplantısı yapacak. Fatih Tekke'nin açıklamaları da olacak diye düşünüyorum orada. Transferlerle alakalı olacak ve yeni transfer de sahada olacak. Kap bildirimi geldi. Bir video öncesinde söylemiştim. Sorun yok. Kap geliyor. Çünkü çok uzayınca tereddüte giriyorsunuz. Böyle bir şey yok. Olsa zaten duyar, sizlerle paylaşırım. Bilgi veririm. Zaten idmanda olmasını da bekliyoruz artık. Dün çıkartamadık oyuncuyu. Kaptan dolayı yetiştiremediler. Bugüne çıkması lazımdı. Çünkü maçları da artık şurada 3-4 gün kaldı. Maç haftasına da girdiğimiz için bir an önce çıkması gerekiyordu. Öncelikle bir videodan bahsedelim. Ya benim yorumum bu bak. Hani net söyleyeyim. Video için çok hoşuma gitmiyor benim oyuncu sunumlarında. İşin en sonundaki videoda o formanın anlamını aktarım, evet güzel ama ben daha farklı videolar olması gerektiğini düşünüyorum. Bana bilmiyorum, forma tanıtılıyor, oyuncu tanıtılıyor, orada bir diyalog geçiyor. Finalde güzel bir cümle kullanılıyor. İşte alın teri, şehrin alın teri diyor. Emek, çok emek olduğundan bahsediliyor. En sonunda da sabretmek selamettir deniliyor. Bir mesaj veriliyor orada. Bunu görüyorum ama ya ben bilmiyorum ya bu ya fenomen, manken gibi isimlerden ziyade abi efsaneleri kullanılsın, eski oyuncular kullanılsın, futbol üzerinden verilsin. Bilmiyorum artık tabii ki de yeni dönemlerde bunlar yapılıyor ama benim çok hoşuma gitmiyor arkadaşlar ama gene orada anlam yüklemişler sonunda. Bilmiyorum, sizlerin yorumunuzu da merak ediyorum. Bu benim kendi yorumum. Ben burada bir yorumcuyum. Sizden kardeşinizim, abinizim. Nacizane yorumum. Belki de kötü yanlış yorum yapmış olabilirim bu konuda. Yanlış düşünüyor olabilirim. Bu benim yorumum. Bu benim yorumum. Ya hiçbir şey de beğenmiyorsunuz diyenler varsa saygı duyuyorum. Beğeniyorum tabii ki de, güzel olmuş. Emek verenlerden Allah razı olsun ama Bizim bu konularda biraz daha ne bileyim ben başka beklentiler içerisindeyim. Oyuncu iyi bir oyuncu geldi. Resmen açıklandığı için söyleyelim. Bizi heyecanlandırabilecek özelliklere sahip bir oyuncu. Sahada kafasını kullanır. Sahada gerçekten hani ona o topu atabileceğimiz, onun koşularına cevap vereceğimiz oyuncularımızı kurarsak ben burada problem olacağını düşünmüyorum. Olagbe'den beklentim yüksek. Şimdi gelelim maliyetine. Profesyonel futbolcu Kazem Adremi Olagbe'nin kulübümüze kesin transfer konusunda anlaşma sağlanmıştır. Bu anlaşmaya göre 5 milyon euro bir ücret 3 taksit halinde ödenecektir. Ayrıca futbolcunun bir başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin işbu anlaşma dolayısıyla söz konusu kulübe ödenecek bedeller düşüldükten sonra kalan kısmının %15'i ödenecektir diye kamuoyuna bir paylaşım yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki satıştan da pay konmuş. Zaten kulübümüz bunu yapıyor. Diğer oyuncularda da yapmaya çalıştı, yaptığı da oldu. Burada da böyle bir durumumuz oldu arkadaşlar. Şimdi Almeida konusuna gelelim. Almeida'da sıcak gelişme. Bugün antrenmana katılmadı. Çünkü oyuncu gidecek. Kafaya koydu. Trabzonspor takımımızın teklifi çok cazip bir teklif. Özellikle bugün şöyle de detay var. Oyuncunun 300 bin euro gibi rakam kazandığı, Trabzonspor takımı bu rakamın 6-7 kata kadar çıktığını söylüyorlar maaş olarak. Bakın 6-7 katına kadar çıktığı söyleniyor maaş olarak. Şimdi burada tabii kap bildirimi geldi. Olagbe'nin maaşıyla alakalı bir paylaşım yapıldı mı onu göremedim. Kapta da böyle bir şey göremediğim için bir şey söyleyemeyeceğim maaşıyla alakalı ama ben hemen kapı görür görmez video izledim, o şekilde geldim Olagbe'nin. Eğer geldiyse videonun sonunda izleyeceğim. Videonun sonuna bırakacağım. Tekrardan bakarım. Ben hızlı bir şekilde video çekeyim dedim ama herhangi bir yerde de maaş konusu açıklanmadığı için ona giremiyorum ama biz Almeida konusunda bugün antrenmanın çıkmaması bizim zaten transferdeki hızlılığımızı, orada bir gelişme, ha gördüm, pardon özür diliyorum arkadaşlar. Oyuncunun kazanacağı maaşı da yakaladım şu anda ben burada. İlk etapta kapta görmediğimiz için şöyle bir şey yapılmış. 5 yıllık anlaşma sağlanmış. Oyuncunun 2025-2026 yılında 1.3 milyon euro garanti ücret, 26-27 yılında 1.350 bin, 27-28 yılında 1.400, 28-29'da 1.5, 29-30'da da 1 milyon 600 bin euro garanti ücret ödenecektir demiş. Oyuncu orada ne kadar alıyordu? Olagbe'nin orada kazandığı para ne kadardı? Bunu tam bilmiyorum ama oyuncu için muhteşem bir para. 22 yaşında bir oyuncunun şu kazanacağı para Avrupa'da 2,5-3 milyon euro para kazanması lazım. Bir kesildikten sonra vergiler bu paraya gelebilmesi için. İyi bir para, iyi bir sözleşme. 5 yıl olması bizim için avantaj. Olagbe transferi Trabzonspor takımımıza maliyeti bu şekilde olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah problem yaşamayız. Oyuncu Trabzonspor takımımızın kazanacağı para 1.3 ile başlayıp her sene 50 bin euro üzerine koyarak bu şekilde devam ediyor. Bunu da öğrenmiyor.
Kap bildirimde göremedim ama daha sonradan açıklandı demek ki. Ben hızlı davranmak istediğim için biraz da kaçırdık ama videonun içerisinde internete girip baktığımızda böyle bir durum oldu. Özür diliyorum, Almeida'ya geçiyorum. Bugün antrenmana katılmadı. Katılmadığı için de bunu olumlu olarak görüyoruz. Çünkü benim de aldığım konulardan bir tanesi 8 numarayı 1-2 gün içerisinde getirebilmek. Hele ki Kocaeli maçına şurada sayılı günler kaldı. %80-90 8 numaranın birini getirelim. İkincisine de zamanımız var. Özellikle Benjamin Bukari'nin gelir gelmez oynayamayacağı bir durum var. Onun için belki orada Almeida'yı çekip Benjamin Bukari'de biraz daha sıkı pazarlığı devam ettirebilirler. Çünkü orada bir artışa gidildi. 300-500 bin euroluk bir artış yapıldı. Çünkü oyuncu transferi durdu. Ne oldu? Bir daha gidince dedi kardeşim 4 olmaz, 4.3 dendiği söyleniliyor. Ama Almeida antrenmana çıkmadı. Oyuncuya 6 milyon euro artı bonus şeklinde bir teklif yapıldığı iletiliyor son olarak. Ve onların da 8 milyon eurosuna geldiği söyleniliyor. Bu rakam ciddi bir rakam. Normalde benim bildiğim 4,5-5 milyon euroya bitirilip bu transferde cebe koyma düşüncesi vardı ama fiyatlar yükseldi, arttı. Bakalım neyle karşılaşacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Almeida konusunda da antrenmana çıkmaması orada sıcak bir gelişmeydi. Bir diğer detayımız bugün gündeme gelen bir oyuncu vardı, Aribo. Oyuncunun satın alması bekleniyor. Oyuncu getirmek çok zor. Kulübümüz ilgileniyor ama yurt dışında oyuncuyla alakalı Villarreal artı Leipzig oyuncuyu istiyor ve 10 milyon euroyu masaya koyabilecekleri, koymaya da hazır oldukları söyleniliyor. Bizim Aribo konusunda o masada olma ihtimalimiz zor. Nunes oyuncu ikna edilmesi gerekiyor. Oyuncu ikna edilemedi. Aribo gene Trabzonspor takımımızın ilgilendiği yeni bugün, dün akşam gündeme girdi. Bugün konuştum. Karşınıza gelecek dedim. Gelmiştir diye düşünüyorum birçok yerde. Aribo ile alakalı da başka rakiplerimiz de var. Oyuncuyu daha önce ikna edilemedi. Daha önce bu paralara çıkılamadı. Şimdi de çıkılabileceğini düşünmüyorum. Ve burada Nunez'i bitiremedik. Pellegrini de ben çok hani %30'lardayım. Getirirlerse gerçekten çok mutlu olacağım. Getirmeye çalışılıyor. İyi bir niyet var. İyi bir çalışma var. Menajer 6 milyon euroyu getiren alır dedi. Ama burada 6 milyon euroyu bizim maaş olarak özellikle verme şansımız 0. 0 0 0 arkadaşlar. Ama iyi bir niyet var. Bunu da hep beraber görüyoruz. Muhammed Şam, Rusya'dan ve Yunanistan'dan teklifler var. Oyuncu oradaki tekliflere bakalım nasıl yaklaşacak. Arabistan aslında hiç istemedi. İlk teklif geldiğinde Muhammed Şam'a kulübümüz ilettiğinde Muhammed Şam şunu söyledi. Ben gitmek istemiyorum. Ben Avrupa'da kalmak istiyorum dedi. Yunanistan onun için farklı bir alternatif olabilir. Avrupa kupalarında oynayabilir orada gideceği bir takımda. Artı Rusya'da da gene farklı bir seçenek, farklı bir ücret kazanabilir ama Rus kulüplerinin de çok ciddi paralar ödemediğini duyuyoruz. Bak Ozan Tufan istedi, adam bonservis veremiyor. Ya 200 bin euro, 300 bin euro, 500 bin euro ne verse kar aslında. Ama vermiyor adam. Ya Ozan Tufan'la Şam'ı tabii ki de bir tutmuyorum. Ozan Tufan işini bitirmiş abi. Bundan sonraki süreçte yani kazanabildiğine bakması lazım. Yani futbolda kariyer anlamında yapabileceğini yaptı. İyi de bir kariyeri var. A milli takım, Fenerbahçe, Trabzonspor.
Kariyer güzel. Yurt dışında da oynadı. O tecrübeyi de elde etti. Yani Ozan Tufan ekonomik anlamda da kendini köşeye koydu, tatmin etti. Onun artık yapacağı şey parayı ne kadar çok kazanırım, ne kadar çok futbol ömrümü uzatabilirim olacaktır. Rusya'da da bakalım nasıl bir durum olur ama dediğimiz gibi Ozan Tufan'da da adam vermiyor. Burada Muhammed Şam'da böyle bir durum var. Ben Mendy'nin ayrılma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Mendy'de her an bir gelişme, her an bir sıcak temas, her an bir yeni haber gelebilir. Mendy'de çünkü oyuncu Nice'le anlaştığı dakika bu olacak. Nice'le kendisi anlaşamadı. Ama Mendy'ye Nice'in, Sevilla'nın, Real Betis'in ilgisi var deniliyor. Hem İspanya'dan Rennes takımının tekrardan Fransa'dan devreye girme ihtimali de var. Nice, Rennes, Sevilla, Betis birçok takım devrede. Zaten Sevilla, Rennes, Betis, Real Betis haberleri daha önce de çıkmıştı ulusal medyada. Ama kulübümüze Nice'ten teklif geldi. 3-4 milyon euro bandında bir teklif geldiğinin haberi var. Kulüp de diyor ki kardeşim diyor tamam kirala, sezon sonunda da satın almaya bir 8 milyon euro yazalım. Bu işi kapatalım diyor. Kulübümüzde de böyle bir seçenek sundu. Orada da böyle bir durumumuz var. Çok uzatmayacağım. Aynı şeylere tekrarda da girmek istemiyorum. Olagbe'nin kapı geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Maliyet nasıl sizce? Yorumlarınıza bakalım. Yani Olagbe'nin maliyeti de neredeyse 12 milyon euro civarlarına geliyor. Vergileri, menajer paraları 13-14 milyon eurolara geliyor. İyi bir yatırım. 5 yıllık ücret şeyini söylüyorum. 5 milyon euroya şu dönemde 22 yaşında böyle oynamış, çabuk, özellikli bir oyuncu almak da kolay değil. Biraz kıpırdasa 7-8 milyon euro, biraz kıpırdasa 10 milyon euro banko babanın oğluna verebileceğim bir oyuncu. Bunu fırsata çevirdik. Fransa'da ne kadar sevinseler de, ne kadar oyuncudan kurtulduk gözüyle baksalar da ben böyle bir oyuncuyu Trabzonspor takımımız kadroya kattığı için keyfim yerinde. Böyle bir oyuncu heyecanlandıracak. Elde böyle bir oyuncu yok. Dinamizm katacak, güç katacak bir oyuncu. Kafayı kullanıp kullanamayacağını merak ediyorum. Oyun anlayışı nasıl olduğunu biraz merak ediyorum. Mental anlamda problemlerim var acaba? Oyun olarak hani savunmaya yardım edecek mi? Rakip beki takip edecek mi? Niye diğer teknik direktörle arası açılmış olabilir? Oyun anlamında istediklerini yapmıyordu. Sahada disiplinsiz hareketleri vardı deniliyor ama iş Fatih Tekke'de kalacak. Ben böyle tarz oyunculara biraz okşanması gerektiğini düşünüyorum. Gel yavrum, gel bebeğim demeleri gerekiyor bunlara. Bakalım nasıl olacağını da göreceğiz artık. Şimdilik bu kadar. Kap bildirimi geldi. Giray Kaçar kardeşiniz gene sizlere yorumunu kattı, değerlendirmesini yaptı. Artık top sizde. Şöyle beğenme butonunu kırdınız mı, kırmadınız mı bunu göreceğiz bu videoda. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Gece zaten canlı yayınımız banko olacak. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun.